XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda hayvanat bahçesi bakıcısı olacağız. Biliyorsunuz ormandan daha tehlikeli neresidir? Hayvanat bahçesidir. Çünkü eğer bir bakıcıysanız onların yanına girmek zorundasınız. Onları beslemek zorundasınız ve bunlar çok zor işler. Ve bakalım bu hayvanat bahçesine bakabilecek miyiz? Yoksa hayvanlar bizi yiyecekler mi göreceğiz. Yani bence bakarız çünkü biz yılların...
Hayvanat bahçesi bakıcısıyız.
Şimdi bakalım ilk bölüme. Anam, dev gibi bir timsah var burada. Ve biz de bu küçük elimizle bak timsahın ağzına et koyuyoruz. Şimdi elimi bırakmak için basmayı bırakmam lazım ama eğer bırakmazsam sonsuza dek yakınlaştırıyor, evet. <laughs> Bıraktım, aha. Bak bak timsaha bak nasıl yiyor. İkinciyi istiyor, bak bak bizim adam çok korkuyor. Eli titriyor böyle. İkinci eti veriyor bak timsah, timsahcık sakın tamam mı, yeme elimizi. Anam lan yedi. Lan bırak. Resmen elimizi kopardı ya.
Nasıl timsah lan bu?
Evet. Demek ki elimizi direktman çekmemiz gerekiyor yoksa bizi yiyor. Şöyle koyayım bak, elimiz hamburger değil tamam mı timsahçık? Hop hemen çektik, güzel. Nasıl bak yedi şimdi. Sıra üçüncü ette, ne kadar çok yiyor ya. Artık yeme lan bak, dur bekle. Lan sinirlendi. Evet e, kolun uzun kemiği gözüküyor, bak nasıl yedi. Bir de gülüyor çakal. Yani bu çakal timsah eti verirken dikkatli olmak lazım. Bak hemen verdim, hemen çektim, güzel. Biz niye bu timsahın tam ağzına koyuyoruz ya?
Bırakalım yere, oradan yesin işte.
Geçtik ikinci bölüme. Bak bak bir tane filcik böyle kendisini kirletmiş, çamura bulamış. Şimdi biz onu yıkayacağız. Temizlen bakalım minik filcik. Hop güzel güzel, bak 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 nasıl temizleniyor her tarafı. Resmen rengin bok rengi olmuş lan, dur. Sakin ol bak, temizlen. Lan yuvarlanıyor bak, gene daha çok kirlendin. Heh, ama başardık. İkinci bölümde geçtik. Geldik üçüncü bölüme. Şimdi bunu da hayvanları ayrıştıracağız. Evet e, kesinlikle bulama aslanların yanına gidiyor bak. <laughs> Aslanlar onu paramparça ediyorlar bak. Aa lan yiyememişler. Aga be. <laughs> Ne yapıyoruz lan biz diye bakıyorlar. Bu aslanı da bunların yanına gönderiyorum. Bakalım ne olacak. Aha. Hepsi aslanı dövüyor lan. Nasıl dövdüler aslanı? Evet, aslan reis bayıldı orada. <laughs> Bu sefer doğru yapıyoruz. Bak tamam, lamayı içeri soktuk. Harika. Bir tane daha lama geliyor. O da girsin. İki tane lama, iki tane aslan sokmamız gerekiyor. Şu an başardık lamaları. Gel bakayım aslancık. Diğer aslan arkadaşların yanına bak. Hop nasıl hepsi mutlu oldu bak. Raa diye bağırıyorlar. Sen de geç bakalım burayı. Aha çok güzel. Artık hayvanat bahçemiz daha çok hayvanlı. Geldik dördüncü bölüme. Hippoyu besle. Tamam besleyelim bak. Hipponun ağzına hippocuk yakala. <laughs> Karpuzları bak yakalıyor. Nasıl yakalıyor? Komple yiyor bütün karpuzu. Ayı ayı. Gerçi ben de karpuzları böyle yiyorum. Direkt ağzıma atıyorum. Nam nam yiyorum. Bu bölümü de geçtik. Geldik beşinci bölüme. Bak şimdi bu lamanın tüyleri çok uzamış artık. Yani havalarda sıcak burada. Gerçi gerçek hayatta buz gibi şu an ama olsun. Oyunda şu an sıcak olduğu için böyle bak tüylerini tıraş ediyoruz. Çok güzel. Hiç tüy kalmasın ki lamacık ısınmasın. Nasıl da mutlu bak bak. Lan ben berbere gidince böyle şey oluyorum.
Bir de şu ense tarafları böyle gıdıklanıyor falan. Ama bulama çok mutlu. Bak bak kuyruğunu sallıyor. Güzel, bak bak nasıl mutlu oldu ya. Geldik altıncı bölüme. Bir tane maymuncuk var burada. Bak üstünde muz var. Yani muz istiyormuş. Tamam. Aha lan koşuyor maymun. Nereye koşuyorsun? Ha, diğer maymun arkadaşının yanına koşuyor. Aa bir tane çarptı. Aa üst üste biniyorlar. Demek ki bunların sayısını arttıracağız. Tamam. Sıkıntı yok. Aha bak bak bak. Bütün maymunları toplarız hemen. Aha. Hop lan upuzun bir maymun krallığı yaptık ya resmen. Yuh. Bütün <laughs> maymunlar aşağı intihar etmeye gittiler. Ama bazıları muzları yedi, güzel. Nasıl da mutlular bak bak. Bizim hayvan bahçesinde niye koşu parkuru var ya maymunlar için? Ne garip. Şimdi yerler kirlenmiş bak, hep insanların ayak izleri var, çöpleri var. Bunları temizleyelim ki sonraki ziyaretçiler etrafı boklu görmesin. Bak bak tertemiz oldu. Şimdi sıra burada. Hop çok güzel. Güzel, bu bayağı kolaymış yani. Şimdi sıra aha hayvanları beslemek için meyve keseceğiz. Of bak bak bak. Nasıl kestim? Allah elmayı fıçık fıçık bak. Çık. İkiye böldüm anında. Birazcık büyük parça kaldı ama olsun. Güzel. Elmayı iki kere. Of. Dilim dilim kestim elmayı. Lık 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 lık. Baba nasıl kesiyorum? Lu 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 lu. <laughs> Parça pinçik ettik ha. Çok güzel. Hayvanlar bunları yiyecek şimdi. Sıra geldi aslanları beslemeye. Ama yolumuzda bir timsah var. Hmm, ne kadar saçma ya. Bu timsah resmen şu anda kafesinden kaçmış. E tamam o zaman neyse. Şöyle bak güvenli bir yol çizelim. Şöyle birazcık timsaha yakından gidelim. <laughs> Korksun bizim adam. Hadi bakayım baba bak. Aha. Çok yakından geçti ama yemedi timsah onu. Aslanlar çok mutlu. Bak bak nasıl yediler hemen. Şimdi sıra neye geldi? Adama mı vereceğiz? Gel. Lan adama ver adama. Evet adam öldü. Buna ver. He, adama vermeyecekmişiz. Buraya besleyecekmişiz ya. Güzel güzel. Bu bölümü de geçtik. Şimdi bu elmaları file vermemiz gerekiyor ki yesin beslensin diye. Aha bak bak. Bence bu elmalar doyurmaz onu, çok az. Filler daha çok yer. Bakayım. Mutlu oldu, güzel. Şimdi sıra bu filde. Eğer bu anahtarı çekersem elmalar dökülecek yere gidecekler. O yüzden önce alttakini çekiyorum. Bak bak. yüz elli beş milyon I Q. Bunu da çekiyorum ve aha. Fil reis hepsini yiyor. Çok güzel. Geldik şimdi yavrulamayı beslemeye. Aha. Gel bakayım. Git böyle. Harika. Şimdi çok mutlu oldular. Hem de tüylerini kestiğimiz zaman gördünüz mü XO ailesi? Resmen tüyleri yok ya. Şöyle gel bakalım. Şimdi maymun muz yer. O yüzden sen elmayı ye. Ve maymun da şöyle muz yesin bakalım. Güzel güzel bak. Bu bölüm biraz daha karmaşık ama bunu da geçtik. Şimdi timsahları beslememiz gerekiyormuş. Bunlar ne kadar çok acıkıyorlar ya. Bak yavaşça kap. Aha bir tanesi yedi. Tamam diğerleri de yesin. Ama sen yeme. Birazcık, birazcık diğerleri yesin. Lan bizi çekti aşağı. Evet geberdik. O arkadaş şu an gitti. Yeni birisi geldi. <laughs> Timsahları beslemek için. Hadi al bakalım timsah çık. Hop aldı tamam. Hemen bırakmamız lazım yoksa bizi de aşağı çekiyor. Hemen çekelim. Bak hemen çek. Mükemmel. Bu şu an dans eden iki tane timsah aç kaldılar ama dans ediyorlar. Çok garip. Geçelim bakalım diğer bölüme. Aha. Fil çok susamış. Susuzluğunu şu an dindirmemiz gerekiyor. Şöyle su dolduralım kovaya. Bak bak doluyor şu an. Çok güzel doluyor. Hatta taşıyor. Bak bak taştı. Al. İç bakalım. Doya doya iç. Nasıl mutlu oldu. Bak nasıl dans ediyor. Bu bölümü de geçtik. Tekrar şimdi hayvanları böyle şey yapma, ayırma kısmındayız. Aha maymunu yanlış yere yolladık. Bakalım ne yapacak aslanlar. Yiyin bakayım oğlum yiyin. Evet maymun kaçtı.
Size oğlum beleşe et yolladım işte bak, maymun eti ama yiyemediler. <laughs> Hemen kaçırıyorlar ellerinden. Bir tane daha maymun gidiyor yuvasına. Çok iyi. Bir aslancık geliyor. Hadi bak. Aslanı yanlış yere yolluyorum. Bakın ne yapacak şimdi. Maymunlar dövecek mi onu? Aha bak maymun sinirlendi, saldırıyor. Aslan yine bayıldı. <laughs> Tamam, bir aslan yolladık. Gel bakalım küçük maymuncuk seni. Çok güzel. Şu anda sağ taraf fullenmiş oldu. Soldaki aslanların da sayısını arttırıyoruz. Son bir aslan kaldı. Gel bakalım, geç yerine geç. Harika, işte bu. Bu bölümü de geçtik. Gene bizim manyak su aygırıyla bak bu sefer ne yiyor? Lan demir yiyor. Öldü, evet, demiri yiyince geberdi tabi. O bak ikili ikili kapıyor artık. Ayıya bak. Bunu da ver, bunu da ver. Aha ikili ikili. Demir, demir de ver. Demir de yeriz. <laughs> Bizim hayvan bakıcısı manyak mı ya? Niye demir fırlatıyor su aygırına? Aha üç tane aynı anda, yuh. Mega ayı bu ya. Bizim zavallı lamacığın tüylerine dikenler takılmış. Dur bakayım, sakin ol. Çok acımayacak. Dur bak şöyle. Bütün bu dikenleri çıkartıyoruz. Aha bak bak poposunda var bir tane. <laughs> Hadi bunu çıkarmayayım da oturunca batsın. <laughs> Tamam tamam şaka, hadi çıkarttım al. Tertemiz oldu ama yürürken basma onlara, tamam mı? Hadi git şimdi, yürü git lan buradan. Bakalım sıradaki bölümde. Aha maymun koşusu en sevdiğim. Bütün maymunları aha bak toplayacaksın böyle. Güzel. Tekrar mega maymun kulesi yapacağız. Aha bak mega maymun kulesi. Ve muzlara gidiyoruz. Bak bazıları aşağı düşüyor. İzleyin. Aha bak aşağı düştü bazıları. <laughs> Eğer çok fazla varsa aşağı düşüyorlar ya. Ama çoğunluk mutlu, evet. O zaman sorun yok. <laughs> Gene geldi bak hayvanat bahçesi temizleme yeri. Ben sevmiyorum bunu ya. Ben temizlemek istemiyorum. Harika. Aha artık et keseceğiz. Oley. Hop bak bak sosis salam falan kesiyoruz. Kesin aslanlara gidecekler. Aslanların yemeğini kesiyoruz şu an. yüzde yüz. Aha. Hop. Bak bak üç tane aynı anda. Bir tane daha yolla. Of devet. Lan bir tane gitti. Bak havada dilim dilim kesiyorum. Mis gibi şuna bak. Tam bir ziyafet sofrası yani. Aslanlar bayılacak bunlara. Evet şimdi filcik. Şöyle bir gidelim bakalım. File dokunalım ne olacak? Aha evet öldük. <laughs> Fil niye burada su içiyor ya? Tamam suya gir bakayım ne olacak. Boğularak öldük. Tamam o zaman şöyle hadi güvenli yoldan git. Bak bak nasıl gidiyor. Aa suya çarpınca da ölüyor. Yuh. Filin fırlattığı suya çarpınca ölüyor. <laughs> Çok komikmiş lan bu. Hadi filcik su fırlat. Tamam şimdi artık gidebiliriz. Rahatız, hiç sorun yok. Lan buraya çarpınca nasıl öldün? Tamam şu an gidebiliriz artık. Artık sıkıntı olmaz herhalde. Hadi bakalım. Aha hele şükür ya.
Aslan burada acıktı resmen bizi bekledi.
Ama başardık, mükemmel. Şimdi lamalara mı et vereceğiz? Al bakayım lamacık, bizi dövecek mi? Evet öldük. <laughs> Bizim bu adamda birazcık mallık var ya. Şöyle git bakayım. Aha bak nasıl gidiyor. Koşa koşa gidiyor. Aslancık yine mutlu oldu. Ne kadar çok et yiyor bu aslanlar ya. Aha şimdi tavuk budu vereceğiz. Tamam bunu çekeyim böyle. Ye bakayım aslancık. Bunu da ye. Güzel. Aslan mutlu oldu. Şimdi sıra filde. Bunu buradan çekelim. Bunu buradan çekelim. Aa lan elmalar gitti öyle çekince rastgele. Tamam demek ki akıllıca yapacağız. Önce alttan başlayarak çekelim şöyle. Şimdi olacak bak mükemmel. Artık fil de mutlu. Şimdi bunda hadi gel aslan seni yesin bakalım ne olacak. Ana yedirtemiyoruz ya, tüh üzüldüm bak. Tamam aslan böyle etlere gitsin, sen de elmalara git. Mükemmel. Şimdi sıra maymunla aslanla. Tamam bakalım maymun böyle gitsin. Aslan da böyle gitsin, oldu. Herkes mutlu oldu şu anda, çok güzel.
Bu bölümde geçtik XO ailesi. Ben cidden bayağı eğlendim. Hayvanat bahçesi oyunu çok eğlenceliymiş. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.